Botlar şu anda bize geliyor.
Samsun'da yağan yoğun karın ardından vatandaşlar botlarını tamir ettirmek için ayakkabıcıların yolunu tuttu.
Su geçiren bir botun altını değiştirdik. Şu anda onun teslimatını gerçekleştireceğiz.
Yollarda oluşan buzlanma nedeniyle kaymamak için tedbir almak isteyen vatandaşlar dolaplarından botlarını çıkarıp ayakkabıcılara giderek tamir ettirmeyi tercih ediyor.
En çok botlarda ne için geliyorlar? Şu anda ayakkabıları tabii ki kar suyu çekmesinden dolayı ayakkabıların altlarındaki açık bölgelerini yaptırıyorlar. Altlarında yarık yırtık varsa tabii yağmur, kar olmayınca bunu hissedemiyorlar ama yağmur ve karın gelmesiyle beraber ayakkabıların altlarını değiştiriyorlar. Kenardaki açıklarını, yırtıklarını yaptırıyorlar. Kışlık keçe, yani iç astarlarını yaptırıyorlar. Bu tarz fermuar, bazı giymekte zorluk çektiği fermuarsız botlarına fermuar yaptırıyorlar.
İster istemez hani şimdi kar suyu şöyle normal yağmur suyu gibi değil. Ciddi anlamda hasar da veriyor. İnsanların da alım gücü düşünce biraz işlerimizin yoğunluğu var.
Yağan karın işlerine olumlu yansıdığını belirten tamirciler, şu anda iyi bir bot almak 4-5 bin lira civarında. O yüzden vatandaşlar uygun bir fiyata tamir ettiriyor dediler.
İyi bir bot almaya kalksan 4-5 bin liradan aşağı iyi bir bot yok. Botun bir tabanını değiştirsen, bakımını yapsan 600-700 liraya botu tekrar kazanmış oluyorsun.
Sıfır ayakkabı fiyatları deri botlarda 5000, 7000, 4000 TL gibi bir fiyat değişikliği oluyor. Ama buraya geldiği zaman bir ayakkabının altını tamirat yaptıracaksa 200 TL, 300 TL, altını komple değiştirecekse 500 TL gibi bu tarz daha ekonomik şartlarda yaptırabiliyorlar.